Fatih Selim'in tekerlekleri dönen, hareketli, ışıklı, uzaktan kumandalı hem motora benzeyen hem de bir uzay aracına benzeyen arabası.
Evet. Çok güzel.
Çok güzel. Yakınlaştırsana bana doğru, kameraya doğru.
Motor e, şey tekerlekten e, motor motor lastiği kokuyor.
Ciddi misin?
Evet.
Şöyle kameraya doğru getirsene, göstersene bakalım tekerleklerini bir yaklaştır, yaklaştır. Oo arkadaşlar.
Koklasana. E, koklasana egzoz kokuyor.
Koksu, kokluyorum.
Egzoz mu kokuyor?
Egzoz kokusu geliyor. Siz duyuyor musunuz? Dur arkadaşlarına da koklatalım bakalım. Egzoz kokusunu duyuyor musunuz çocuklar? Evet, bayağı bir kokuyor sanki.
Yanık lastik kokuyor. Lastik egzozu.
Yanık lastik <laughs> kokusu geliyor. Ay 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 ay.
Bakın şimdi ben döndürmeyi biliyorum.
Tekerleklerini döndürsene bir görelim hadi. Tekerleklerini bir döndür bakalım. Ah ah, yakından çekmek istiyorum bunu. Çok güzel görünüyor. Bakın bir daha. Ay ay ay, takip edemedim.
Tekerlek döndürüyorum.
Tekerleğini tekrar döndürsene, düzleştir, sonra tekrar yana doğru çevir. Bak yavaşça tekrarla. Ah.
Öbür tarafa da yatıyor mu?
Ah, öbür tarafa yatıyor mu tekerlek?
Fatih'in diğer tarafa da yatıyor mu tekerlek?
Takıldı. Takıldı. Diğer tarafa yatmıyor galiba tekerlek. Tek sadece sağ tarafa doğru mu yatıyor?
O değil babacığım, o değil.
Hayır, öndeki tekerlek.
Arka tekerlek.
Arka tekerlek bir böyle bir böyle yatıyor mu?
Kumandadan dönüyor babacığım. Kumandadan dönüyor.
Aa, yatıyor yatıyor. Eliyle de çevirebiliyor bakın.
Tam kumandayla çevir ama. Bozulmasın kırılır.
Kumandayla çevirsene. Bir bakalım nasıl olacak.
Ha, dönüyor. Öbür tarafa.
Dönüyormuş. Yaşasın.
Evet.
Uzaktan kumandası da pilli.
Ben döndüreyim mi bunu kolayca?
Motor da pilli. Döndür bakalım. Ay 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 gidiyor.
Dönüyor bak.
Döndür döndür döndür.
Abicim çok güzelmiş bu ya.
Ay Yavuz
Ben
Dönüyor bak.
Emre.
çok sevdim bunu ya.
Yavuz Emre bile takip ediyor seni, biliyor musun şu anda? Diyor ki abim diyor ne yapıyor ya?
Kedi gibi bakıyoruz şu anda.
Evet, bu bir kedicik. <laughs> Nasıl meraklı kedicik.
Kedi gibi bakıyorum ben şu anda.
Bak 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 nasıl bakıyor Yavuz Emre, nasıl bakıyor. Abisinin oyuncağına bakıyor Yavuz Emre. <laughs> Ama yanlış tarafa bakıyor.
Abicim buraya getirir misin? Buraya getir abicim.
<laughs> Evet, çok güzelmiş araban abicim.
Ben burada bakmak istiyorum. Koş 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 alalım. Koş koş koş.
Çok beğendim arabanı.
Koş koş alalım.
<laughs> Keşke benim de arabam olsaydı. Neden benim arabam yok diyor.
Oğlum da büyüsün, onun da arabası olacak.
Evet, sana da alacağız Yavuz Emre. Hiç merak etme. Senin de araban olacak.
Bakın şimdi döndüreceğim.
Bir yeşil yanıyor, bir mavi yanıyor, bir kırmızı yanıyor
Döndür bakalım.
Bak,
Bir sürü ışığı var.
ışığı.
baksana döndürdüm.
Bir daha döndür, göremedik. Ah, koltuğun altına girdi. Koltuğun altından çık. Ay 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 ay, takip etmekte zorlanıyorum.
Döndürüyorum bak.
Döndürdün. Evet, çok hızlı gidiyor. Ve Fatih Selim nasıl bir hareket bu böyle?
Of, takla attı.
Takla atan bir hareket yaptı. <laughs> Çok iyi.
Yine tekerlek tekerlek.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bayıldım buna.
Yine tekerlek.
Takıldı, takıldı. Çok güzel.
Yine lastik yakıyor abi. Fatih Yavuz Emre.
Lastik kokusu geldi. Evet arkadaşlar. Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.
Bay bay, görüşmek